Evet, kediler Mustafa'ya ayırdığımız poğaçayı yemişler. Mustafa'nın kekini. Mustafa, kediler ne yapmış bak kekine, gördün mü? Kediler ne yapmış? Hadi onlara verelim de yesinler. Gel bakalım. Bak kediler pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel al. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Mustafa. Bakalım kediler çikolata yiyecek mi? Gel. Kediler biraz yabani. Bak al. Attım hadi ye. Bak onu yemiyorlar. Gel pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel pisi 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 pisi. Bir yavru kedi. Annesi orada gitti bak, gördün mü oğlum? Senin çikolatanı yemişler oğlum onlar bak. Poşetini açmışlar. Sana aldığımız şeyi yemişler. Poğaçayı yemişler. Yesinler de biz sana bir daha alırız. Bak. Yemeğe geliyor bak.
Aa, yeşil ot yesin.
Ot mu yiyecek? Oradaki şeye gidiyor. Keki yiyecek bak oradaki. Ha bak.
Ayıyor bile de.
Karınlarını doyurmuşlar mı? Al. Hadi ye keki. Pisi pisi. Yiyor bak, gördün mü? Annesi de orada. Evet, ineklerimizin yanında fare olursa bu fareleri bu kedilerimiz yakalıyor. Değil mi oğlum fareleri?
Kediler.
Fareleri.
Kediler yakalıyor.
Fareleri yiyorlar ki fareler de bizim yemlerimizi içini delip, çuvalları delip zarar vermesinler diye. Bunlar da, bu kediler de fareleri yiyorlar. Çok sevdi bak kedi, gördün mü Mustafa? Al, kaçma ya. Kaçtı gitti.